Selamlar, sevgiler. Şöyle geçelim. Aytemiz ne petrol istasyonu mu oluyor bunlar, ne oluyor? Ona bir arkadaşı beklerken geldim. İlginç bir şey gördüm. Şey var. Motorcu Dostu diye bir yer var. Park alanı yapmışlar. Buralar dolap. Görelim. Motosikletinizi çizgili alana park edin. Mont, kask gibi kişisel eşyalarınızı dolaba koyabilirsiniz. Dolabın anahtarını marketten alabilir. Eğer zinciriniz yoksa dolabın zincirini motorunuzu bağlamak için kullanabilirsiniz. Motorunuzla ilgili her türlü ekipmanı market görevlisinden temin edebilirsiniz. Ama tabii zinciri bağladın, ekipmanı koydun. En sonunda çok güzel bir şey var. Çalınan eşyalardan müessesemiz sorumlu değildir. Bakıyoruz böyle bir kamera. Aa, şurada kamera var. Güzel. En azından kamera var da kamera bir sike yaramaz. Şöyle ortalık bir yer yapsalar da en azından zinciri kesmeye çalışırken elemanı görürlerdi. Burada iki dakikalık işi var zinciri kesmenin. Öyle ama güzel bir adım. Aytemiz bilmem ne, ne petrol e, istasyonunu tebrik ediyor ve teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Benzin de kaliteli ise destek amaçlı benzin alınabilir buradan. Haydi yolumuza devam edelim. Daha Kadıköy'e gideceğiz amına koyayım. Pendik'teyim ya. Pendik neresi ya? Hadi eyvallah. Sanki Alp Dağları'nda gibiyim. Ha sorsan kaç kere gittin Alp Dağları'na? Google Earth'te çok gezdim hacı. Şuna baksana abi, öyle bir sis yok. Ekranın buğu tuttu. Resmen boğazdaymış sis ha, açıldı.